E, staj sürecinin mentörle beraber ilerlemesi benim için çok öğretici oldu. İstediğimiz zaman destek alabildik. Onun dışında da zaten ofisteki sıcak ortamdan dolayı mentör dışında diğer kişilere de soru soraraktan bir şeyler öğrenebiliyoruz. Kendimize bir şey katabiliyoruz. O yüzden benim için çok keyifliydi.
İki aylık staj sürecim benim için çok öğretici geçti. Aynı zamanda daha önce S A P'nin ecommerce alanını çok fazla bilmiyordum. Haratres sayesinde tanışmış oldum ve burada çok güzel deneyimler elde ettim.
Bu iki aylık süreç çok hızlı geçti gerçekten. Çok dolu dolu ve çok şey öğrendim. Ortam da çok sıcak ve samimiydi. Yani herkese soru sorabiliyordum. Ee, sormak istediğim bir şey olduğunda herkes kolayca yanıt veriyordu. Bu yüzden de öğrenmem çok daha hızlı ve kolay oldu benim için.
Haratres Teknoloji staj programını LinkedIn üzerinden gördüm. E, LinkedIn üzerinden hemen başvurdum. Haratres Teknoloji benim takip ettiğim şirketler arasındaydı.
Haratres'i zaten daha önce takip ediyordum LinkedIn'den ve bu ilanı görünce de başvurmak istedim.
Hem arkadaşlarımdan duydum hem de Haratres Teknoloji'yi zaten sosyal medya hesaplarından takip ediyordum. Dedim iyi ki de başvurmuşum.
İlk bir aylık süreçte Spring projesi yaptım. Ondan sonra S A P Commerce Cloud'la ilgili detaylı bilgileri öğrendim ve gerçek bir projede yer almak, bu deneyimi elde etmek kariyerim öncesi çok güzel bir deneyimdi benim için.
İş analisti olarak soru sormanın önemi oldu. Soru sormanın, yetkin soru sormanın, yerinde ve doğru soru sormanın ne kadar önemli olduğunu anladım.
İki aylık staj sürecim boyunca takım çalışmasının önemini bir kez daha görmüş oldum. Aynı zamanda S A P Commerce Cloud hakkında bilgiler edindim. İş planımı düzenlemem gerektiğini öğrendim. Bunun haricinde zaman yönetimimi iyileştirdiğimi düşünüyorum.
E, teknik anlamda zaten çok şey kattığını düşünüyorum. Onun dışında Spring Security'den başlamak benim en başta özgüvenimi kazanmama sebep oldu. Ve özgüvenimi kazandıktan sonra diğer öğreneceğim konularda da benim için önemli bir rol oynadı diyebilirim. Haratres F I T staj programının bir mentörle ilerlemesinden dolayı ben çok memnunum. Destekten dolayı bana çok şey kattığını düşünüyorum. Onun dışında sistem düzenli olarak devam ettiğinden dolayı nasıl ilerlemesi gerektiği, bizi nasıl yönlendirilmesi gerektiği çok net biliniyor ve bana çok şey kattığını düşünüyorum.
Haratres F I T Staj hakkındaki düşüncelerim öncelikle iş analistliği hakkında, böyle yetkinlikleri hakkında bana çok fazla şey kattı. Buradaki gerek mentörler, gerekli arkadaşlar olsun, soru sorabileceğim çok fazla insan vardı. Ofise gelmenin de aslında burada ne kadar faydalı olduğunu anladım bizler için. Bu iki aylık süreç benim için çok geliştiriciydi. Kendimi geliştirdim. Gerekli frontend, gerekli backend kısmında önemli ilerlemeler kat ettiğimi düşünüyorum. Mentörlerimden de geri bildirimler bu şekilde.
Staj süreci benim için çok eğitici geçti. Telin T L M S videoları ile birlikte eğitimimizin desteklenmesi sürecin çok daha iyi ilerlemesini sağladı.
Daha önceden de takip ettiğim bir şirket ve geldikten sonra da beklentimi karşıladı diyebilirim. Sosyal bir şirket olması da çalışanların ve aynı zamanda benim motivasyonumu her zaman yüksek tutuyor.
Haratres şirketinin eğitici, dinamik, aynı zamanda sosyal bir şirket olduğunu düşünüyorum. Ve bu süreçte bu şirkette kendime bir yer edindiğim için kendimi çok şanslı hissediyorum.
E, Haratres Teknoloji'nin çok sıcakkanlı bir ekibi var ve bu öğrenme sürecimizde çok önemli bir rol oynuyor. E, bu ekibin bir parçası olduğum için çok mutluyum.
Haratres Teknoloji hakkında düşündüklerim, S A P Commerce Cloud ürünü üzerinde uzmanlaşmış kadrosu olan e-ticaret yazılım danışmanlık firması. Ee, ve bu firmada staj yaptığım için çok mutluyum. Haratres F I T Staj programına katılacak arkadaşlar kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum. Nedenlerinden en büyüğü bence öğrenirken eğlenmeniz oluyor.
Bence düşünmeden başvurabilirsiniz. Çünkü gerçekten çok şey öğrenebileceğiniz güzel bir ortam var ve herkes çok ilgili. Bu yüzden de kendinize bir şey katmak istiyorsanız ilanı gördüğünüzde başvurabilirsiniz. Sizin için çok iyi olur.
Bir sonraki staj programına başlayacak arkadaşlara önerim, kafalarında soru işaretleri varsa bu soru işaretlerinden kurtulmaları olacaktır. Haratres şirketi çok fazla eğitici bir şirket. E-ticaret alanında uzmanlaşmış kişiler olduğu için bütün sorularınıza cevap verebilecek bir şirket. Aynı zamanda sosyalliğiyle de gerçekten kendinizi burada bulunmaktan şanslı hissedeceğiniz bir şirket.
E, ben bu staj programında gerçekten kendimi geliştirdiğimi düşünüyorum. Diğer stajyer arkadaşlarla da konuştuğumuzda aynı fikirde olduklarını gördüm. Bence kesinlikle başvurmalısınız.